Herkese merhaba. Bugün ilk bakışta sadece bir göz problemi gibi görünen ama aslında beyindeki çok daha büyük bir sorunun habercisi olabilen bir durumu, yani üçüncü sinir felcini ele alıyoruz. Düşünsenize, bir sabah uyanıyorsunuz ve aniden her şeyi çift görmeye başlıyorsunuz. Bir de üstüne göz kapağınız düşmüş. Epey korkutucu değil mi? İşte her şey tam olarak böyle başlıyor. Peki, gözün arkasında tam olarak ne oluyor da böyle bir şey yaşanıyor? Ve daha da önemlisi, doktorlar bu durumu neden bu kadar ciddiye alıp acil bir vaka olarak değerlendiriyor? Gelin şimdi bu işin derinine inelim. Bu hikayenin merkezinde tek bir ana karakter var. Çok ama çok önemli bir karakter. Tıptaki adıyla okülomotor sinir ya da daha yaygın bilinen ismiyle üçüncü kafa siniri. Vücudumuzdaki on iki kafa sinirinden üçüncüsü olan bu sinir, gözümüzün neredeyse tüm hareketlerinden sorumlu birincil kontrolcü. Yani onu gözünüzün iplerini elinde tutan bir usta kuklacı gibi düşünebilirsiniz. Ve inanın sandığınızdan çok daha fazla işten sorumlu. Peki bu kadar önemli dedik, tam olarak ne yapıyor bu sinir? Aslında üç ana görevi var. Gözümüzü hareket ettiren altı kastan dördünü, yani yukarı, aşağı ve içe bakmamızı sağlayanları kontrol ediyor. Üst göz kapağımızı kaldırmamızı sağlayan kas da onun emrinde. Ve son olarak ışığa göre göz bebeğimizi küçülten o hassas ayarı yapıyor. Yani aslında tek bir sinir değil de içinde farklı görevler için özelleşmiş teller olan bir ana kablo gibi düşünebiliriz. Oldukça etkileyici, değil mi? Şimdi bu sinirin izlediği yola bir bakalım çünkü sorunun kaynağını anlamak için bu yolculuk çok önemli. Her şey beynin orta kısmında başlıyor, oradan çıkıp beyin ve kafatası arasındaki içi sıvıyla dolu bir boşluktan geçiyor. Ve bakın burası çok kritik, bu yolculuk sırasında çok büyük atar damarların, yani ana kan damarlarının hemen yanından süzülüyor. Sonra diğer sinirlerle bir kavşaktan geçip en sonunda hedefine, yani göz kaslarına ulaşıyor. İşte bu karmaşık ve hassas yolun herhangi bir noktasında meydana gelecek bir sorun felce yol açabiliyor. Bu yüzden de sorunun tam olarak nerede olduğunu bulmak hayati önem taşıyor. Peki bu usta kontrolcü işini yapamaz hale gelince vücudumuz bize ne gibi sinyaller, ne gibi ipuçları veriyor? Şimdi bir dedektif gibi bu belirtileri okumaya ve doktorlara neler anlattıklarını çözmeye çalışalım. Eğer felç tam olarak gerçekleşirse, yani sinir tamamen devre dışı kalırsa, göz çok tipik bir pozisyon alır. Aşağı ve dışa bakar. Neden mi? Çünkü üçüncü sinir dört kası kontrol ediyordu ya, o devre dışı kalınca gözü hareket ettiren diğer iki sinir kontrolü ele alıyor ve gözü kendi çektikleri yöne, yani aşağı ve dışa doğru sabitliyorlar. Ama gözün bu duruşundan bile daha önemli, doktorun baktığı ve teşhisin seyrini tamamen değiştiren tek bir kritik ipucu var. Nedir bu dersiniz?
İşte o en önemli ipucu, göz bebeği. Evet, her şey göz bebeğinin durumuna bağlı. Bakın bu ayrım hayati. Şöyle düşünün, sinirin yapısı katmanlı. İç kısmında siniri besleyen minicik kan damarları var. Dış yüzeyinde ise göz bebeğini kontrol eden lifler bulunuyor. Şimdi eğer sorun diyabet gibi bir nedenden kaynaklanan bir kan akışı bozukluğuysa, yani iskemi ise, bu durum sinirin içini, merkezini etkiler. Bu durumda göz bebeğini kontrol eden dıştaki lifler sağlam kalır, yani göz bebeği normal görünür. Ama eğer sinire dışarıdan bir şey bası yapıyorsa, mesela tehlikeli bir beyin anevrizması, bu baskı ilk olarak sinirin en dışındaki o hassas lifleri ezer. Sonuç, göz bebeği genişler ve ışığa tepki vermez. İşte bu, alarm zillerinin çaldığı andır. İşte bu ayrım, yani göz bebeğinin normal olup olmaması, doktorlar için adeta bir yol ayrımıdır. Ve bu noktadan sonra altta yatan asıl sebebi bulmak için zamana karşı amansız bir yarış başlar. Bu yarışta en çok korkulan senaryo nedir peki? Büyüyen bir beyin anevrizmasının sinire yaptığı baskı. Anevrizma biliyorsunuz beyindeki bir atar damar duvarının zayıflayıp balonlaşması demek. Ve en büyük tehlike bu baloncuğun her an patlama yani yırtılma riski taşımasıdır. Bu da beyin kanamasına yani subaraknoid kanamaya yol açabilir ki bu hayatı tehdit eden bir durumdur. Yani özetle işin en can alıcı noktası şu. Göz bebeğinin durumu doktorun ne kadar acil hareket edeceğini belirliyor. Eğer göz kaslarında tam bir felç olmasına rağmen göz bebeği normalse, yani korunmuşsa anevrizma riski oldukça düşüktür. Genellikle hasta gözlem altına alınır. Fakat göz bebeğinde en ufak bir anormallik, bir genişleme varsa işte o zaman durum değişir. Bu yüksek risk demektir ve o anevrizma ihtimalini elemek için saniyelerle yarışarak acil beyin görüntülemesi yapılması gerekir. Peki doktorlar bu suçluyu nasıl buluyor? Ellerinde oldukça gelişmiş bir teşhis araç kutusu var. Mesela B T anjiyografi veya M R anjiyografi ile beyin damarlarının adeta bir yol haritası çıkarılır. Beyin M R'ı ise sinirin kendisini ve geçtiği yolları detaylıca görmemizi sağlar. Eğer bunlarla net bir sonuca varılamazsa, o zaman altın standart kabul edilen ve damarların içini daha da net gösteren daha ileri testlere geçilebilir. Peki tüm bu araştırmalar tamamlandı diyelim. Genellikle karşılaşılan sonuçlar neler ve daha da önemlisi hastalara nasıl bir tedavi ve iyileşme süreci bekliyor? Gelin şimdi de bu kısma bakalım. Her ne kadar en çok anevrizmadan korksak da, istatistiklere baktığımızda yetişkinlerdeki en yaygın nedenin yaklaşık yüzde elli beşlik bir oranla iskemi olduğunu görüyoruz. Yani özellikle diyabet veya yüksek tansiyon gibi risk faktörleri olan kişilerde görülen, siniri besleyen kılcal damarlardaki bir kan akışı problemi. Anevrizma ise vakaların yaklaşık yüzde yirmisini oluşturuyor.
Ve tabii ki iyileşme süreci ve beklentiler tamamen altta yatan nedene göre şekilleniyor. Yani burada tedavi gözdeki belirtileri gidermekten çok o belirtilere yol açan asıl sorunu çözmeye odaklanıyor. Bu yüzden de prognoz, yani hastalığın gidişatı kişiden kişiye çok fark edebiliyor. Gelin bu tabloya bakarak iyileşme beklentilerini daha net görelim. Eğer sebep iskemikse, yani kan akışı problemine bağlıysa, iyi haber şu, genellikle tansiyon ve şeker gibi risk faktörleri kontrol altına alındığında hastaların büyük bir çoğunluğu üç ila altı ay içinde tamamen ya da tama yakın bir şekilde iyileşiyor. Ama eğer sebep anevrizmaysa o zaman öncelik çok farklı. Orada asıl amaç o anevrizmanın patlamasını önleyerek hayat kurtarmaktır. Bu yüzden yapılan cerrahi müdahale sonrası sinirin ne kadar iyileşeceği ikinci planda kalır ve bazen tam düzelme olmayabilir. Travmaya bağlı durumlarda ise iyileşme daha belirsizdir ve genellikle zamanla kendiliğinden düzelmesi beklenir. Peki tüm bunlardan çıkarmamız gereken en önemli ders ne? Gözünüzdeki düşük bir kapak ya da aniden başlayan bir çift görme aslında sandığınız gibi basit, münferit bir göz sorunu olmayabilir. Bu beyninizin size gönderdiği çok ama çok önemli bir erken uyarı sinyali olabilir. Bu durum ister istemez insanın aklına şu soruyu getiriyor. Eğer bir sinirimiz bize bu kadar net ve hayati bir uyarı gönderebiliyorsa, acaba vücudumuzun her gün bize gönderdiği ama bizim fark etmediğimiz, belki de görmezden gelmeye alıştığımız daha ne gibi ince ve önemli sinyaller var? Üzerine düşünmeye değer.